Değerli Denetim TV izleyicileri, meslektaşlarla röportajlar serimizde bugün değerli bir konuğumuz var. Şahabettin Ali Uğurbekler. Şahabettin Ali Uğurbekler, Ankara Siyasal Bilgiler Fakültesi mezunu bir arkadaşımız. Uzun zamandır denetim piyasasında değişik alanlarda görev yapmış bulunmaktadır. Öncelikle yeminli mali müşavirlerle birlikte yeminli mali müşavirlik kapsamındaki denetim alanında, daha sonra da bir bağımsız denetim firmasında bağımsız denetim faaliyetiyle iştigal etmektedir. Ali Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Sizi tanıyabilir miyiz? Kısaca özgeçmişinizi bize anlatır mısınız? Nerelisiniz? Hangi okullardan mezun oldunuz?
Ben 1967 Adana doğumluyum. Ankara Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesini bitirdim. Yıldırım Beyazıt Üniversitesi'nde bağımsız denetim alanında yüksek lisans yaptım. 1996 yılında mesleğe başladım. 1999 yılında mali müşavir oldum. O tarihten bu yana da daha çok denetim alanında mali müşavirlik mesleğiyle iştigal etmekteyim.
Mali müşavirliği bilerek, isteyerek mi seçtiniz bu alanda çalışmayı? Üniversite sonrası devlet memuru olmayı düşünmediniz mi?
Devlet memuru olmak için bir çabam oldu ama istediğim yer olmayınca mali müşavirlik mesleğiyle devam etmeyi tercih ettim.
Mali müşavirlik mesleğinden ve mali müşavirliğin ötesinde yapmakta olduğunuz denetim işinden memnun musunuz?
Denetim işi zevkli bir iş. Bunu insanların zevkle yaptığını düşünüyorum mali müşavirlerin. Ama tabii sorunları var. İlk öncelikle firmaların bu denetime hazır olması gerektiğini düşünüyorum. Oradaki meslektaşlarımızın bu konuya daha bilinçli yaklaşmaları gerektiğini, bunların da mesleğinin bir parçası olduğunu, yapılması gerekli olduğunu ve bize tabii ki bundan kaynaklanan güçlükler var. Bunu da dikkate alarak veri akışında daha büyük katkı sağlanması gerektiğini düşünüyorum.
Sonuçta muhasebe ile denetim mesleği bir elmanın iki yarısı gibi, muhasebe denetimsiz, denetim de muhasebesiz yapılacak bir faaliyet alanı olarak gözükmemekte. Dolayısıyla denetimin tarafları olan kişilerin, denetime hesap veren kişilerin denetçiye bilgi belge aktarımı konusunda yardımcı olması son derece önemli olarak karşımıza çıkmakta. Peki bağımsız denetimle ilgili ülkemizde yeni bir kavram 2012 yılındaki Türk Ticaret Kanunu değişikliğiyle oluştu bağımsız denetçilik mesleği. Beklentiyi karşıladı mı bu bağımsız denetimle ilgili kamu gözetimi kurumunun kurulması, Yeni Ticaret Kanunu çerçevesindeki düzenlemeler, ne bekliyorsunuz? Bağımsız denetimin geleceğiyle ilgili düşünceleriniz nelerdir?
Ben bağımsız denetimde en büyük eksikliğin eğitim eksikliği olduğunu düşünüyorum. Her ne kadar Kamu Gözetim Kurumu belirli bir eğitimi almaya zorunlu kılsa da bu eğitimler daha ziyade teorik anlamda kalıyor. Uygulamaya yönelik yeterli eğitim olmadığını düşünüyorum. Kamu Gözetim Kurumu'nun da bu konuda aktif rol alması gerektiğine inanıyorum. Uygulamaya yönelik eğitimlerle denetim mesleğinin daha fazla yol alacağını düşünüyorum. Tabii en büyük sorunumuz da mesleğin yeni olmasından kaynaklanan mali sıkıntılar. Firmalar buna ek bir külfet olarak yaklaşıyor ve bu anlamda ücretlerin mümkün olduğu kadar düşük olması yönünde tavır alıyorlar. Firmaya olan yararları konusunda net bilgi sahibi değiller. Hem eğitimdeki sıkıntıların hem de firmaların buna ek bir yük olarak dikkate almalarının bağımsız denetimin önünde engel olduğunu düşünüyorum.
2012 yılındaki Türk Ticaret Kanunu'nda sermaye şirketlerinin denetim kurullarının tamamen kapatıldığı ve bağımsız denetim mesleğini seçecek olan kişiler açısından yeni bir iş alanı doğdu ve çok büyük bir gelir beklentisi olmuştu. Ancak ülkemizde tüm firmalar bağımsız denetime tabi kılınmadı. Zorunlu denetim hadleri var. Şu an için zorunlu denetime tabi olma kriterleri nelerdir Ali Bey?
Zorunlu denetime tabi olma kriterleri firmalar açısından da değişiklikler gösteriyor. Ama genel anlamda şu anda 70 milyon hasılat, 35 milyon aktif büyüklüğü ve 175 personel olma kriterlerinin 3 tanesinin 2 tanesini, en az 2 tanesini üst üste 2 yıl sağlayan firmaların bağımsız denetimi yaptırmaları zorunlu.
Genel anlamda. Evet. Zorunlu. Zorunlu denetim kapsamı dışında kalan 2012 yılında kapatılan denetim kurulları bulunan şirketlerin denetimleri nasıl olacak? Bugüne kadar bununla ilgili bir düzenleme yapılmadı. Eskiden çaycı, çorbacı, hızım akraba denilen kişiler bu denetimi yapmakta ama sonuçta bir hukuki muhatap bulunmaktaydı. 2012 yılından sonra bir hukuki muhatabımız da bulunmamakta. Bu konuda neler söylersiniz?
Bu konudaki eksikliği Kamu Gözetim Kurumu tarafından da bilindiğini düşünüyorum. KOBİ işletmeleri için bir çalışma var. Henüz uygulamaya konulmadı. Ama buna rağmen açıkta kalacak firmalar olacaktır. Meslektaşlarımızın bağımsız denetim alanında kendini geliştirmeleri ve hem KOBİ'lere hem de diğer firmalara bilgi verecek düzeye gelmeleri gerektiğini düşünüyorum. Ama bundan daha önemlisi firmaların da bu hizmete ihtiyaç duymaları bence önemli. Firmalar bunun değerini anlamadığı sürece mesleğimizin gelişmesi sıkıntı yaratacak.
Siz aynı zamanda mali müşavirlik mesleğinde vergi mükellefisiniz. Mali müşavirlerin sorunları desem ilk aklınıza kaç tane sorunu gelir acaba?
Ben mali müşavirliğin en büyük sorununun haksız rekabet olduğunu düşünüyorum.
Haksız.
Maalesef belki meslektaşlarımızın gelir eksikliği birbirleriyle haksız rekabet etmelerine yol açıyor. Odamızın da bu konuda aktif rol olmadığını düşünüyorum. Haksız rekabetin önlenmesi bence mesleğimizin gelişmesi önündeki en büyük engel.
Ali Bey, bağımsız denetim mi, mali müşavirlik mi dediğinde ikisinden birini tercih etmek durumunda kalsanız gelecek anlamında her ikisini mi yoksa birini tercih eder misiniz?
Ben daha ziyade denetim alanında görev yaptım. Mali müşavirlik benim hakikaten zorlandığım ve meslektaşlarımın da hakikaten büyük meşakkatle yaptığına inandığım bir meslek. Ben kendi adıma denetimi tercih ederim diye düşünüyorum.
Kendinize vakit ayırabiliyor musunuz? Bu mali tatil uygulaması adli tatile benzer bir uygulama mıdır? Meslektaşlara bir faydası var mıdır?
Ben bugüne kadar mali tatilin bana herhangi bir fayda getirdiğine tanık olmadım. Biz mali tatil olsa da veya işte koronadan kaynaklanan yasaklar olsa da meslektaşlarımızın tamamının bu mesleği devam ettirmek zorunda kaldığına birebir tanığım. Mali tatil ya da korona bizim tatil yapmamıza sağlamıyor maalesef.
Çalışmamıza engel olmadı, tatil yapamadık diyorsunuz.
Yapamadık. Aynen.
Ali Bey, bir hobi geliştirebildiniz mi bu kadar iş yoğunluğunun içerisinde? Kendinize boş vakit ayırabiliyor musunuz?
Vallahi benim herhangi bir hobi geliştirmek mümkün olmadı. Kendime vakit ayırmam asıl mümkün olmadı. Daha ziyade hem meslekte kendimizi geliştirmek hem de mesleğin getirdiği yükümlülükleri yerine getirmekle meşgul olduk bugüne kadar. İnşallah bundan sonra diyelim.
Ali Bey, bugün geriye doğru baktığınızda iyi ki bu mesleği seçtim diyebiliyor musunuz?
Ben mesleğin denetim alanında güzel olduğuna inanıyorum. Kendini geliştirmeye imkan sağladığına inanıyorum. Evet, denetim alanında kalmak kaydıyla bu mesleği seçtiğim için memnunum.
Ülkemizde dünyadaki uluslararası gelişmelerden kendini ayıramamakta ve çok kısa bir zaman içerisinde ticaret kanunu değişti, kamu gözetimi gibi bir otorite kurum kuruldu. Yaklaşık 15 bin mali müşavir, yeminli mali müşavir arkadaşlarımız yetkilendirilmiş üniversitelerden belge alarak bu işe başladı. Daha sonra bu işi sınavla yapan arkadaşlarımız da var. Ben de aynen sizin gibi bağımsız denetimin bu mesleğin geleceğinde önemli katkılar vereceğini ve bağımsız denetim mesleğini seçecek arkadaşların iyi paralar kazanacağı kanaatindeyim. Mesleğe yeni girecek olan stajyerlere ya da bağımsız denetçi adaylarına neler söylemek istersiniz bu tecrübelerinizden hareketle?
Ben yeni başlayan meslektaşlarımın en önemli tavsiyem, ya bence önemli olan husus bir alanda uzmanlaşmaları, bu konuda kendilerini geliştirmeleri. Mesleğimizin iç denetim gibi, bağımsız denetim gibi çeşitli alanları var. Meslektaşlarımız Bunlardan herhangi birini tercih ederek kendilerini geliştirirlerse hem kaliteli bir meslek sahibi olacaklarını düşünüyorum, hem de iyi para kazanacaklarını düşünüyorum.
Evet, değerli Denetim TV izleyicileri, bugünkü konuğumuz Şahabettin Ali Uğurbekler. Kendisi mali müşavir ve aynı zamanda bağımsız denetçi. Keza bağımsız denetim noktasında yüksek lisans yapmış bir arkadaşımız. Katıldığı için teşekkür ediyoruz. Bir başka röportajda sizlerle birlikte olmayı ümit ediyor. İyi akşamlar diliyoruz.